Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde cosinüs x'in grafiğini nasıl çizileceğini anlatmak istiyorum. Arkadaşlar grafik çizmeden önce bir birim çemberi çizmemiz çok faydalı olur. Birim çember bildiğiniz gibi yarıçapı bir birim olan çemberdir. Bu birim çemberde yatay eksen cosinüs x ekseniydi. Arkadaşlar burası artı 1, burası da eksi 1'dir. Yani bu birim çembere göre cosinüs x'in en küçük değerine eksi 1. En büyük değerine artı 1. Yani cosinüs x eksi 1 ile artı 1 arasında değişir arkadaşlar. Eksi 1'den küçük olabilir mi? Olamaz. Artı 1'den büyük olabilir mi? Olamaz. Yani cosinüs x hakkında şunu yazabiliriz. Eksi 1 küçük eşit cosinüs x küçük eşit 1'dir arkadaşlar. Buradaki x bizim açımız. Arkadaşlar cosinüs x değeri eksi 1 ile artı 1 değeri arasında değiştiği için biz öncelikle grafik çizerken şu sınırlarımızı bir belirleyelim. Yani ne olursa olsun bizim cosinüs x değeri artı 1'den büyük olamaz. Eksi 1'den de küçük olamaz. Arkadaşlar bu kesik kesik çizgiler grafiğin bir parçası değil. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Yani bu sadece bizim cosinüs x grafiği eksi 1 ile artı 1 arasında değişecek. Onu anlatmak için yaptığım bir çizim. Arkadaşlar şu anda biz 0 derecedeyiz. 0 derecede cosinüs x'in değeri nedir? Artı 1'dir arkadaşlar. X açıdır. Yani x şuradaki açıdır arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Diyelim ki şu bir açı. Bakın bir dik üçgen çiziyorduk. Cosinüs ve sinüs x değerlerini öyle buluyorduk. Bakın bu x dediğimiz şu açıdır arkadaşlar. Şuradaki açıdır. Herhangi bir açıdır.
Bu üçgeni silebiliriz arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Açımız 0 dereceyken kosinüsün değerine 1'dir arkadaşlar. Yani x 0 iken cosinüs x'in değeri 1'dir. Yani şuradan başlıyor grafiğimiz. Arkadaşlar dikkat edin, cosinüs x açı büyüdükçe küçülüyor. Mesela tekrar bir üçgen çizelim, dik üçgen çizelim. Bakın bu açı büyüdü. Bu sefer cosinüs x'in değeri şurası arkadaşlar. Şurası. Bakın küçüldü. Küçüldü. Yani 0 dereceyken cosinüs x en büyük değerinde. Bakın açıyı büyüttük. Bu sefer cosinüs x komşu bölü hipotenüstü. Bakın daha küçüldü. Pi bölü 2'ye geldiğinde arkadaşlar, açımız pi bölü 2 olduğunda cosinüs x'imizin değeri ne olur? Bakın açı pi bölü 2. Yatay eksene dik olarak gelelim. Ve yatay eksene çarptığımız zaman, yani cosinüs x eksenine çarptığımız zaman duralım. Nerede durduk? Sıfırda durduk arkadaşlar. Yani açı pi bölü 2 iken cosinüs x'in değeri sıfırdır. Yani biz sıfırdan pi bölü 2'ye gelirken cosinüs x'in değeri 0 olur. Pi bölü 2 de 0 olur. Peki arkadaşlar ne şekilde 0 olur? Böyle dümdüz bir çizgi şeklinde mi olur? Yoksa başka bir eğri şeklinde mi olur? Arkadaşlar bakın. Sıfırda açı sıfırken cosinüs değeri 1. Açıyı biraz daha büyüttük. Bakın. Sıfıra nasıl yaklaşıyor arkadaşlar? Şu uzunluk kosinüstür. Bakın. Biraz daha kısaldı, biraz daha kısaldı, biraz daha kısaldı. Arkadaşlar bir çember yayı şeklinde azalıyor. Burayı umarım anlamışsınızdır. Tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Açı sıfırken şurası kosinüsün değerini gösterir. Şu uzunluk. Açıyı biraz büyüttük. Bakın sıfıra doğru nasıl yaklaşıyor? Şu noktaları birleştirirsek böyle bir sürü çizgi çizdiğimizi düşünelim ve şu noktaları birleştirdiğimizi düşünürsek açı pi bölü 2'ye geldiğinde cosinüs x 0 olur. Sıfıra nasıl yaklaşır? Bir çember yayı şeklinde yaklaşır arkadaşlar. Onun için bir çember yayı şeklinde birden sıfıra gelelim.
Elimden geldiğince düzgün çizmeye çalışıyorum. Pi bölü 2'de 0 oldu arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakın, diyelim ki burada bir dik üçgen çizelim. Bakın kosinüsümüzün değeri burada eksi oldu arkadaşlar. Artık eksiye düştü. Açımız pi'ye geldiğinde kosinüsümüzün değeri ne olur? Eksi 1 olur. Açı pi olduğunda kosinüs x'in değeri eksi 1 olur arkadaşlar. Aynı buradaki gibi bu da sıfırdan bakın burada çok küçük bir değeri var. Şu uzunluklar kosinüsü belirtiyor. Eksi 1'e yaklaşıyor. Nasıl yaklaşıyor arkadaşlar? Bir çember yayı şeklinde. Yani şöyle çizebiliriz. Açımız pi olduğunda kosinüsümüzün değeri eksi 1 oldu. Açıyı daha da büyütüyoruz. Bakın eksi 1'den kosinüsün açı pi'den 3pi bölü 2'ye geldi. Açı 3pi bölü 2 iken kosinüsün değeri nedir arkadaşlar? Bu noktadan kosinüs x eksenine dikiniyorum. Eksene çarptığım zaman durdum. 0 arkadaşlar. Açı 3pi bölü iken kosinüs x'imizin değeri 0. O zaman eksi 1'den açı 3pi bölü 2 olduğu zaman 0'a yaklaşıyor. Ve yine bir çember yayı şeklinde yaklaşıyor. Arkadaşlar mümkün mertebe düzgün çizmeye çalışıyorum. Arkadaşlar 3pi bölü 2'den açımız 2pi'ye doğru gidiyor. Açımız 2pi'ye geldiğinde kosinüsümüzün değeri gene 1. Bakın açı 2pi, açı 2pi olduğunda kosinüsün değeri yine 1 arkadaşlar. Yine sıfırdan 1'e çember yayı şeklinde geliyor.
Arkadaşlar yine başa döndük. 0 dereceden pi bölü 2'ye yine aynı şu döngü, şu şekil kendisini tekrarlayarak devam eder arkadaşlar. Yani buradan da yine sıfıra doğru inmeye başlar. Bu sonsuza kadar gider. Arkadaşlar baştan başladık. Tekrar başa kadar döndüğümüz kısma ne diyorduk? Periyot diyoruz arkadaşlar. Yani burada şurası periyottur. Bir periyottur. Evet arkadaşlar, periyot dediğimiz yani şeklimiz, grafiğimiz başlıyor ve grafiğimiz başladıktan sonra tekrar en başa döndüğü, en başa gelene kadar geçen kısma periyot diyoruz arkadaşlar. Bu grafiğimiz, bu maviyle çizdiğimiz grafiğimiz y eşittir cosinüs x grafiğidir. X açıdır, y de kosinüsün değeridir arkadaşlar. Değerli öğrenciler, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hepinize derslerinize ve sınavlarınızda başarılar dilerim.